Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kara lahana yemeği yapacağız. Lahanalarımı yıkadım, ayıkladım, yıkadım ve doğramaya başladım. Bir kısmını doğradım. Ee, çorbada olduğu gibi çok ince ince doğramamıza gerek yok. Bakın şöyle orta kalınlıkta lahanaları doğruyorum. Sonrasında haşlayacağım. Dilerseniz bu yemeği haşlamadan da yapabilirsiniz. Ama ben haşlayarak sevdiğim için haşlayacağım. Uygun bir tencerede suyu kaynatalım. Kaynayan su içerisine lahanalarımızı alalım ve beş dakika haşlayalım. beş dakika yeterli gelecektir. Lahananız haşlanırken şöyle yarım çay kaşığı kadar karbonat ilave ederseniz lahananız hem çabuk pişer hem de yeşilliğini kaybetmez. Lahanam haşlandı. Hemen şimdi süzelim. Aynı tencereyi ocağa alıyorum. Hiç değişik tencere kullanmıyorum ve bir çay bardağı sıvı yağımı tencereme alıyorum. Ardından doğramış olduğum iri boy bir tane soğanı ilave ediyorum. bir iki dakika soteliyorum. Kara lahanamızın olmazsa olmazı iç yağımı da ilave ediyorum. Hepsini beraber kavuruyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar biber salçamı ilave ediyorum. Çok dolu dolu olmasın. Çünkü fazla salçalı olmasını istemiyorum. Bir çay kaşığı pul biberimi de ilave ediyorum ve güzelce yeniden kavuruyorum. Ve şimdi lahanaları tencereme alıyorum. Şöyle bir karıştırıp alt üst ediyorum. Salçayla, yağımızla, soğanlarımızla buluşturalım. Şöyle üzerine bir kase fasulye ilave ediyorum. Ee, normal fasulyeyi de haşlayıp ilave edebilirsiniz. Barbunya fasulyesiyle de çok güzel oluyor. Ben e, buzluğa yazdan koymuştum böyle e, pat fasulye. Bir çay bardağı da bulgurumu ilave ediyorum. Şimdi yemeğimizin suyunu veriyorum. Şöyle üzerine çıkacak kadar su ilavesi yapıyorum. Gerekirse sonrasında tekrar su ilavesi yaparız. İlk etapta bu kadar su yeterli olacaktır. Biraz daha vermek istiyorum.
Evet, yemeğimi şimdi orta ateşte fasulye, bulgur güzelce lahanamız yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Kapağını kapatalım. Tuzunu da tamamen damak zevkinize göre size bırakıyorum. Şöyle ben bir çay kaşığı, fazla değil, bir buçuk çay kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Ve yeniden yemeğimi pişmeye bırakıyorum. Yemeğimizi ara ara kontrol ediyoruz. Karıştıralım ve yeniden pişmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yemeğim pişti. Çok da güzel oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın.